Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mirza. Bugün sizlerle beraber Garten of Banban çekiyoruz. <clears throat> Oyun çıkalı 2 ay oldu. Kanalım kapandı demiştim size. O yüzden arkadaşlar yeniden çekiyoruz. Tutmayabilir. 5 like gelirse de şuradaki 2'yi çekeceğiz. Bunu çekeceğiz yani. Ama 5 like'ı geçersek arkadaşlar. 5 like bak. Çok istemiyorum ben. Direkt play diyorum. Bu yazılar yana kaymış. Bu yazıları biraz daha sola çekmeleri lazımdı. Evet, oyunumuza başladık. Yani çok bir sıkıntı yok yani oyunumuz. Objects. Drone var bildiğiniz işte Garten of Banban yani. Bilenler bilir. Benim arkadaşım Atlas diye biri var. FIFA adı ama abone olun abone olmayın demiyorum. Hiçbirini demiyorum. Garten of Banban'a bebe diyor. GTA çok iyi diyor. Bence GTA bebe. O Garten of Banban'a bebe yemesin. Bebe demedi de yani saçma bir oyun diye. Bana göre de GTA saçma yani. O da mantıklı. GTA zaten gerçek hayatta oynanmaz. GTA anca oynanırsa... Bir dakika abicim, bir Jumbo eline bakayım ben bir ya. Bu Jumbo elini unutup duruyorum arkadaşlar. Böyle başlıyor. Tamam, kadın gidiyor. Anladım. <coughs> Hastayım arkadaşlar, haberiniz olsun. Bir daha bakayım. Jumbo Josh ben böyle gidiyorum resim çizerken böyle böyle geliyordu. Nasılmış? Böyle böyle tam. Gitmeden önce bir daha bakayım. Oblek oblek tamam. Neyse, sizi böyle uğraştırmayacağım ya. Direkt şuradaki yumurtayı alayım ben. Drone'u buraya çağırmamız lazım. İki de bugün gelecek. Bir sürü video geliyor ha. Bugün Choo Choo Charles geliyor. Yani eskisi gibi yani o saçma sapan şeyleri çıkarmayacağım. Haberiniz ola. Belki şimdi bir bak yapacağım. Dursun bu.
Bakınız. Alalım bunu da. Şunu da alalım. Tamam, ondan sonra da şunu da alalım ya. Tamam. Ball pit closed. Ne güzel anladım ama closed diyor. Kapalı buralar diyor galiba. Buraya ben İngilizce anlamam arkadaşlar. Çok İngilizcem yok. Galiba şey diyor ya. Ne diyordu? Ball pit closed. Ball pit closed. Burası kapalı gibi bir şey demek istiyor galiba. Hadi ya. Son. O nasıl ses? O nasıl ses ya? Evet, oynaması oldu yani sonu. Merkür taşlarını arkadaşlar. Arkadaşlar. Durun kardeş, sen gel bakayım. Şuna vuracaksın. Bron. Bek Kia'm benim. Kia diyeceğim ben. Gaffur'da Kia diyorum. Ba. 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 Buraları dağıtmam. Buranın müdürü var. Buraları dağıtırsam müdür bam bam müdür beni kızar. Tabi efendim, boz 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 boz. Müdür iyicene kızsın bana, öldürsün beni, ikiye atsın beni oyun. Çünkü biz okuldan kaçmayı severiz. Ama ben hiç hayatımda okuldan kaçmadım. Ama bu videonun başında bir şey koyarım belki. Garten of Banban vs. Garten of Banban vs 4 yaptığım için Garten of Banban yenemedi diye ona da bir moral olsun. Yok, öyle olmasın, boşver. O planın tüyleri var. Boom. Burada kesinlikle zıplamayın bakın. Allah! Evet, bazen böyle şeyler olabiliyor ya.
Video 10 dakika sürsün ya. Video 10 dakika sürsün. Evet, reklam girdi. Hayır ya. Video kötü olmasın arkadaşlar. Bu tek başına gitsin ya. Ben niye geliyorum ki, Allah Allah. Değil mi yani? Ben gitmem oraya. Evet, video kaç yıl sürecek? Bu karanlıkta benim yüzümü görebiliyor musunuz? Karanlıkta normalde yüzler görünür yani. Yok, yüzümü göremezsiniz. Abi ya bak hep reklam verip duruyor ya. Uçak modunu aç. Neredeyiz oğlum? O birlik. Müdür geldi arkadaşlar. Müdür almam ama. Müdür. Müdür de bizim kedimiz arkadaşlar burada. Yavru bakayım bir. Bakın şimdi bak sese bak. Bakınız. Çok güzel ya. Ya bu hayvanlara zarar veriyorlar ama. Çok fena ya. Gel elimi ısır müdür. Elimi ısır arkadaşlar, oyun istiyor ya. Köpekler ve kediler galiba şey var. Kemik gibi mi ne geliyorlar, elimize oynamayı seviyorlar. Tamam müdür. Vurma. Allah Allah, elime. Isırma müdür. Adın da müdür arkadaşlar. Bu hayvanlara zarar vermesin. Hayvanlar böyle depremde insanı kurtarmış. Bir tane kuş 30 dakika önce mi ne garip sesler çıkarmış. Ay müdür bak tıklama tıklama acıtırım yoksa. Tamam annem. Tamam hadi sen git kuşların yanına hadi hadi. Hadi ben seni bekletmeyeyim. Plak. Bak bu senin arkadaşın. Pardon, sen bunu öldürürsün bak. Bak. Bak bu senin arkadaşın. Anladın mı şimdi? Dur Ron kardeş. Vur şimdi. Uy. Kardeş vur şuraya. Vur şuraya. Müdür sen beni bir elini ısırırsan var.
What? Gel buraya. O müdür. Allah bak düşüyordum gene. O müdür. Kedileri sizden daha çok severiz ya. Hayvanları daha çok severiz. Buraya büyüyünce böyle hayvan videoları da yapacağım. Böyle hayvanları kurtarma gibi falan. Lan biz Jumbo Josh'un yanına gidelim. Gel buraya müdür, ne yapıyorsun? Bekleyin. İlla geri atacak müdür. Kuşlarımız da var arkadaşlar. Vallahi hayvanat bahçesi. Köpeğimiz de var ama o da Antalya'da. Antalya'da video çekeceğim arkadaşlar, haberiniz olsun. Antalya'ya kadar da bir video olur ya. Müdür. Uy. Video konuk olduğun için teşekkür ederiz. Şimdi bug yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Ne bug yapalım? Jumbo Josh bug'ını mı yapalım? Opila görme mi? Bakın burada şöyle bir bug var arkadaşlar. Buradan aşağı indiğimizde şurada Opila var. Şurada Opila var yani tamam. Burada Opila var. Ama müdür. Müdür drone çağırdı arkadaş. Sen geç geri. Şu bug'ı yapalım biz ya. En iyisi budur. Sonraki efsanelerde deneriz. Bakın gitti. Kuşların yanına gitti. Buradan geri dönebiliyoruz. Allah! Arkadaşlar merhaba, Jumbo Josh burada. Bakın. Allah! Allah! Ne oluyor oğlum? Ay, oha! Hava!
İki tane asansör var, bunu gördüm. Ne oluyor oğlum? Allah bak. Kardeş gel. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Tövbe. Orada da şeylerin rengi var. İki tane asansör olduğunu gördük. Bir sürü jumbo josh'tan gördük. Bir tane değil, iki tane var galiba. Gördük arkadaşlar. O kadardı yani video. Yani oyun bir değişik ya. Vallahi oyun oynayın bence. Ben öneririm. Oyunda bug yaptık ya demin. Bir yukarıda duran vardı, bir de Garten of Banban 2'nin aşağısında vardı. Bu kadar. Görüşürüz.